Bak bir.
Dur geliyorum.
Şey kız aşağıda böyle
Gel mi? Şuraya kalk.
Çekiyor muydu?
Tamam oturur belki oturmaz.
Sevgili arkadaşlar, <laughs> yine bir düğün yemeğinde hep birlikteyiz. Gördüğünüz gibi yemek için hiç fark etmiyor. Amcam kızı Sevda, daha önce de tanıyorsunuz onu. Burada da sağlıkçı bir hemşire olan arkadaşımız. Biz de fark etmiyor. Memurdu. Köyden, kentten, nereden gelirse gelsin direkt yemeğe sokuyoruz. Kızımın tülbenti de düştü. Tülbent mecburen başını aldırdım.
Evet, zorunlu den.
Bu da Songül ablamın gelini. Günay çok tatlı maşallah. İlknur abla ben sana destek olurum dedi. Geldi bugün yemekte destek oldu sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biz bir şekilde.
Ustalık öğreniyoruz.
Orada da <laughs> bu da akrabam, kuzenim sayılır. Ütü yapıyor, ütücü. Çünkü akşama düğün başlıyor. Hazırlık var. Biz de terasta hem yemek yapıyoruz hem ütü yapıyoruz. Kuzenimin oğlunun düğünü yine. Bu sefer de İstanbul'dayız. Aşağıyı da göster. Aşağı nasıl? Şarjdan çıkartabilirdi. Evet arkadaşlar, çok kalabalık aşağı ve şimdi birazdan düğün yemeği vereceğiz. Daha sonra gelin alma, daha sonra düğün derken yine güzel bir vlog çalışma seninle yapacağız. Güzel kızım Günay ne yapıyormuş bir soralım bakalım.
İnce ince soğan doğramaya çalışıyorum. Olduğu kadar ama.
<laughs> Ne yapacak? Musakka.
Musakka yapacağız inşallah.
Ellerine sağlık.
Evet, burada hem sohbet ediyoruz hem yemek yapıyoruz.
Arkadaşlar Değil mi? Şimdi Pilavımız hazır.
Ustalık öğreniyoruz.
Kuru fasulye yaptık bugün. Helva yapacağız. Aşağıda da çorbamız var. Alan dar olunca sevgili arkadaşlarım. Sonur Hanım Almanya'dan selamlar. Bak Ankaralı birini buldum. Toprağım var burada. Günay Ankaralı. Oradan misafir geldi. Sevda da amcamın kızı da Ankara'dan geldi. Bu benim her zamanki kameramanım. Yemek yerken çektim en son videoda. <laughs> Umut'u biliyorlar. Umut yemek yerken görmüş ve yazmış bir tane de arkadaşım bana. Çok tatlı yemek yiyor. Afiyet olsun diyor Umut'a. Evet şimdi çeken de zaten güzel kızım, kamerayı sevmeyen. Şühedam, Sühedam adını da karıştırıyorum hep. Evet devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi biraz sonra devam edelim tekrar yemekler bitince. Evet sevgili arkadaşlar, Umut başlıyor mu? Evet sevgili arkadaşlar, Ankara'dan gelen yine yeni konuklar, yeni misafirler. Hemen oturttuk. Hiç şey yok bizde. Herkes çalışmak zorunda. Bana misafir gelirseniz sevgili takipçiler mutlaka bu şekilde iş yapacaksınız. Birini helvaya geçirdim. Diğerlerini patlıcana. Umut'cum göster. Şöyle. Hamaratlar diye.
Nereye kız?
Yöre dışı yok.
Kolay koysana oğlum.
<laughs>
Koyun al.
Sen nereliydin? Sen? Sen nerelisin? Ankara sen? Arkadaşlar bunlar hep Ankaralı. Özellikle Sonurcuğum. Hepsi Ankara'dan. Bu ikisi Çorumlu. Sen Çorumlu.
Ben de yarı Ankara.
Yarı Ankara nasıl? Orada mı doğdun büyüdün?
He.
Evet sevgili takipçiler, bu iki gelinimiz Ankaralı. Ankara neresindensin sen?
Ben Kazan.
Bu Kazanlı, bu Ankara'nın içinden. Dediğim gibi bu da Çorumlu ama Ankara'da doğdu büyüdü. Bu da Çorumlu amcamın kuzenim benim daha doğrusu Selda'cığım.
Ailemle de alsana.
Ha?
Abla biz de yeni mahalleden.
<laughs> O da yeni mahalle.
Biz yeni mahalle.
Evet, gördüğünüz gibi devam ediyor yemek hazırlıklarımız sevgili takipçilerimiz. Vallahi pilavı bitiremedik. Bittikten sonra yine sizlere göstereceğim. Şu anda helvayı karıştırıyoruz. Biraz sonra yine göstereceğim. Umut'cum, sevgili Sevda amcamla yemeklerimizi yaptık. Şimdi birazdan göstereceğim. Bitirdik. Helvamızın da şerbetini hazırlıyoruz. Amcama da karıştıracağım şimdi. Karıştıracağım. İnşallah helvamız da güzel olmuştur. Yemekler güzele benziyor. Sevda, bütün yemekleri bir araya toplayalım. Sonra bir kapaklarını açıp gösterelim herkese. Şimdi tamamdır.
Yenge çorba.
Tamam mı?
Kaynıyor.
Amca dur.
Nane yakacağız onu şimdi.
Hadi. Şimdi sen alacağım amca. Benim artık gücü olayım bitti.
Tamam mı şimdi?
Şimdi sen al amca. Ver o sütü bana. Bana ver sütü. Şimdi
Elini ayağına.
Sen şimdi karıştır amca. Karıştır, karıştır, karıştır. Ben tutuyorum.
Buluş, şu bidonda yağ var mı, onu bana verebilir mi?
Karıştır. Gücün yetecek.
Ben nane çorbasını yakayım da geleyim.
Süt koyacağız, koyacağım.
Abla
Hızlı hızlı amca. Yer alıyorum. Kay onu amca. Amca kay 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 kay.
Tavuğu diktik ya, ona baharat atacak mıydık, atmayacak
Amca hadi bakalım. Şunu Heh.
Aşçıbaşı. Tavuğa baharat atacak mıydık, atmayacak?
Amca kurban olayım. Biber amca, amca öyle değil amca. Çekil. Amca böyle. Öyle olur mu? Sen
Kız abi sana demedi mi bu işi böyle yapmayacaktın diyecektin dayı.
Amca böyle böyle.
Abi şey kıza kıza yapacaksın.
Hızlan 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 amca hızlan.
Kızdırın, bir şeyler dürtün.
Haydi amca, haydi amca.
Amcaya bir şeyler dürtelim, kızdıralım.
Hadi amca.
Belki bir su da alır.
Dök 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 dök.
Hey ya.
Dur amca ben tutuyorum.
Teyze.
Hızlan.
Bir abla çocuk dursun
Teyze.
Ne kızdırır? Karşısında limon yesek kızar mı? Amca.
Tamam kapat.
Yok.
Versene bir oklava ondan da mı olmuyor? Kepçeler iyi değil.
Az geliyor bu ya. Adam yanı tutmuyor.
Amca çekil.
Oğuzhan güçlü kuvvetli hiç yardım et bakayım.
Dur amca sen dur. Sen çekil amca sen bir dur. Bismillahirrahmanirrahim.
Ay teşekkür ederim. O çok da çevirmiyor ki.
Şu büyük olsa daha
Yazık değil mi amcanı şu yaşta çalıştırıyorlar?
Haydi amca. Çok karışacak bu. Daha süt istiyor.
Ah bunlar senin paketin ben
Dur bir dakika. Bu sütü de koyuyoruz. Şimdi bir daha çırpınıyor ikimiz birden. Hadi bakalım. Helvacılar nasıl karıştırıyor adamların helvalarını bir de beğenmiyor.
Ama o helvanın şeyler büyük kepçeler.
Kepçemiz evet bizi yordu. Tut amca. Ben tutuyorum. Çevir çevir çevir. Ver bir amca sen bana. Bismillah.
Kız bu kepçe durmuyor içinde.
Herkes bekleyecek. Hemen onlara veriyorum. Doldur doldur doldur. Salata değil. Al. Gülüş al. Sen fasulyeyi.
Hangi yere koydun?
Hani kuru fasulyenin kepçesi. Şurada uzak. Önce yemekleri göster. Şöyle. Patlıcan. Arkadaşlar kepçe.
İyi midir abla?
Sen niye onu soktun?
Tamam. İlknur abla iyi midir?
İyidir.
Şeyine de bak, tavuğuna da bak, ona göre
Şöyle bir karıştır.
Şu helvanı kim
ölçünü ayarla.
Tamam yeter yeter, anca yeter, o kalabalık insan.
Düşüyor içine kepçeler kısa da.
Bu ne? Ay bu helvanın. Kız kepçe verin kız. Kız bir kepçe getirin hadi bir tane daha.
Abla küçük yere koysaydın patlıcanı ha. Daha karıştırma. Oraya kuru fasulyeyi koy.
Helvaları ortaya mı koyalım?
Oraya kuru fasulyeyi koy, oraya da çorbayı koy.
Kuru fasulye koy. Nereye? Koy bak. Kuru fasulyeyi hem suyundan hem tanesini, tamam mı?
Salata.
Şimdi suyundan güzelce.
Salata konmuyor mu?
Abla yok salata yok tabağa.
Çorba.
Günlerin içinden gel danayı söyleyeceğim sana şimdi ben.
Çorba, çorba, çorba. Ver. Kızım bir kepçe getirin şu kıza ya.
Salatayı ortaya tabak olarak mı verelim?
Umut çıksana.
Sen suyundan.
Hallediyorum, hallediyorum, dur.
Rengi öyle değil. Bir ben sana
Abla helvayı niye koymuyorsunuz?
Sandalye getir.
Helvayla salataya yer yok, ortaya koyalım ha.
Abla helvayı niye koymuyorsun?
Sandalye getir.
Helvayı ortaya koy.
Şu yarım yerlere koysana. Öyle olmaz ki, herkesin eli bir
Helvayı da sen koy gel.
Bir şey söyle.
Ortaya.
Kaşık verin bir tane.
Tabak getireyim mi?
Umut.
Helvaya.
Direkt tereyağını kaşık. Kaşık. Evet sevgili takipçiler, sevgili arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ederim. Bugünkü düğün vlogumu da bitirdim. Hepinize hoşça kalın, sağlıkla kalın diyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın canım. Sevdacığıma da teşekkür ediyorum.
Bak bak bak.
Sevda'yı çekiyorum. Evet Sevda.
Sevda çıktı mı?
Neyi söylemek istersin? Ellerine sağlık.
Çok güzeldi.
Her şeye çok emek verdi. Çok teşekkür ederim.
Yorucuydu, emekliydi, güzeldi.
Sevdacığım çok teşekkür ederim.
Abla ellerine sağlık.
Çok büyük destek verdin. Her şey çok güzeldi. Kızlar sana da çok teşekkür ederim.
Abla ellerine kollarına sağlık. Her şey çok güzel, mükemmeldi.
Sizin de canım.
Şahaneydi.
<laughs> Sizin de şahaneydi. Ben de sizi öpüyorum.
Öpüyorum seni. Benim.
Kanalıma abone olursanız da sevinirim. Sevgili takipçilerim.
Öpüldüm.
Ben de sizi öptüm. Burada Reyhancığım var. Çok seviyorum. Reyhancığım, teyzemin kızı var. Reyhancığım.
Efendim canım söyle şekerim.
Bu benim canım ciğerim. Kuzenim. Bu da teyzemin kızı. Bu da kuzenim. Arkadaşlar biz kalabalık bir aileyiz. Gördüğünüz gibi bir türlü.
Ben geliyorum abla. Hadi görüşürüz.
Tamam görüşürüz. Sen gitti teyzemin kızı. Burada Döne teyze babamın amca kızları var. Oturuyorlar. Burada annem var. Annem tamamı.
Teşekkür ederim. Sen de Ayağına sağlık, başarılar dilerim mesleğinde. Allah yolunu bahtını açık etsin.
Teşekkür ederim canım. Amin. Hepinizi öpüyorum. Şurada bacım var. Dedikodu mu diyor, ne yapıyor bir bakayım.
Daha ne var?
Songül abla.
Amcamın kızı, çok teşekkür ederim. Ellerine sağlık.
Tamam canım benim. Çok. Bu da kayınvalide. Tabii şu anda ne yapsın, çok yoruldu. Hiç hali kalmadı. Hadi görüşürüz. Nereye gidiyorsunuz? Hoşçakalın. Sağlıkla kalın.